Şimdi biz şöyle bir şey yapıyoruz. Sen gözlerini kapatıyorsun. Ben sana iki tane sağ solda iki ürün tutuyorum. İşte mesela fondötenden iki tane. Bir burada bir burada olacak.
Ha, tamam.
Gözlerin kapalı birini seçeceksin işte bu kadar.
Tamam.
Her kategoriden iki çiftten birini seçeceğim.
Ben niye kapatıyorum? Sen kullanacaksın. Sen kapatman gerekmiyor mu gözlerini?
Hayır sen kullan. Hayır sen sadece seçimini yapıp gideceksin.
Tamam. Seçiyor muyum şimdi?
Şimdi.
Şimdi seçiyor muyum?
Hı hı.
Sağ taraf olsun.
Bu tamam.
Evet.
Tamam.
Yine sağ olsun. Hala gözlerim kapalı.
Kapalı olsun zaten bitmedi. Tamam şimdi.
Bu sefer sol olsun.
Tamam şimdi.
Sol olsun.
Tamam güzel. Tamam. Son.
Sol olsun.
Son değil. Bekle.
<laughs> Tamam mı?
Tamam seç.
Sağ olsun.
Tamam. Selamlaşamadık. Çok oldu. Ya videoya başladım aslında bu arada. Ama şimdi selam vereyim. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber makyaj yapacağız ve soru cevap yapacağız. Bu ikisini birleştiriyorum çünkü daha keyifli olur diye. Bir de ben dümdüz makyaj yapmak istemedim. Makyaj malzemelerimi gözü kapalı şekilde Hasan'a seçtirdim. Alakalı alakasız artık ne denk geldiyse onları seçtim. Zaten şu an Edirne'ye döndüğüm için fazla eşyamı da Altınoluk'tan getiremedim. Böyle iki yerde olduğunuz zaman eşyalar inanılmaz bölünüyor. Çok fazla makyaj malzemem yok burada. Sınırlı sayıda bir çanta getirebildim. Olanlardan seçtirdim. Benim hep kullandığım Wet n Wild'ın BB krem tarzında bir fondöteni vardı. Onun yerine <laughs> bu BB pudra geldi. Allık, likit allık görüyorsunuz. Bunu bayağı seviyorum. Bitireceğim neredeyse yani. Bu Brooklyn'in allığı yerine şu palet çıktı ama bu paletin de allığını ben çok seviyorum. Far olarak da kullandığım oluyor. Böyle karışık bir şekilde başlayalım istedim. Hep ben seçmiş olmayayım diye. Pudradan da açıkçası biraz korkuyorum. Yapıştırıyorum valla. Bu Farması'nın BB pudrası arkadaşlar. Ben bunu BB krem tarzında bir şey sanmıştım. Ama bu öyle değil. Bildiğiniz pudra işte. Yüzde bekledikçe yüze oturuyor ama ilk tercihim bu olmaz. Soru cevaba ilk klasik sorularla başlayacağım. Mesela boyun kilon kaç Nazo? Benim boyum 1.55, kilom da 43 arkadaşlar. Yani orada oranlayabilirsiniz yani. Ya sen çok küçük duruyorsun, yaşın kaçtı? Yaş kaçtı? Bu soruyla bağlantılı olarak şu soruları da koyacağım buraya. Evlilik için yaşını ufak bulmuyor musun? Evlilik hakkında ne düşünüyorsun? Sen ne zaman <laughs> evleneceksin? Şimdi öncelikle Bunu bir yayıp mı gelsem? Aynen, bir yüzüm eşitlensin. Şunu bir halledeyim. Geliyorum. Gözümün altını kapatacağım. Beaulis'in Closet'i. Öncelikle yaşım 21 arkadaşlar. 18 Eylül'de de, yani bu sene içinde de 22 olacak. Belli başlı şeyleri biliyor yaştayım. <laughs> Yani siz beni daha da küçük sanıyor olabilirsiniz. Tabii ki bazılarınıza göre bence şu an küçüğümdür. Yani yaş olarak. Ama sanıyorum ki siz beni daha da küçük sanıyorsunuz. Yani çünkü daha önceden bana 16, 17, 18, 19 diyenler olmuştu. Ama değil. Yani şu an 4-5 ay sonra 22 yaşında oluyorum. Evlilik için bence erken bir yaş değil ama şu şekilde erken bir yaş değil arkadaşlar. Okulum daha bitmedi mesela. Okulum eğer yani 22 yaşında okulunuzu okumuş, okulunuz bitmiş ve iş sahibiyseniz, yani bu iki taraf için de geçerli bence. Kızın da erkeğin de bir uğraştığı iş, bir gelir kaynağı varsa ama yaşı 20, 21, 22 ise bunlar benim için fark etmiyor. Önemli olan benim iki kriterim var. Okul bitmesi ve bir iş sahibi olunması. Bu ikisi gerçekleşmişse bana kalırsa yaşın hiçbir önemi yok yani. İki taraf da seviyorsa tabii. Bir de bunun birliktelik olduğu yıllar da önemli arkadaşlar. Bizim bu soru da vardı galiba. Onu da bulursam şuraya eklerim. Çünkü gördüğümü hatırlıyorum. Ne zamandır birliktesiniz diye. Bizim tam tamına 7 sene oldu. Yani 7 senenin sonunda bir şeyleri en azından oturtmaya başlamışken bir böyle hani söz yapmamız sizin gözünüzde benim evleniyor olmama getirdiniz olayı. Genelde hep bu soru geliyor. Yani bana yorumlarda da soru cevap <laughs> yaptığımda da daimi sorulardan biri bu. Şu an için böyle bir şey yok. Yani evlilik vesaire yok. Ayrıyeten biz şu an sadece yani görebileceğiniz en minik bir başlangıcı yaptık arkadaşlar. Ben işte henüz daha nişandır, işte böyle şeyler yapmadım. Söz yaptık ve bunu aile içinde <laughs> yaptık sadece. Hani bilmiyorum nasıl algılanıyor oradan ama her şeyin bilincinde bir insanım ben de. Bilmiyorum, belki de hani bu niyetle soranlar vardır. Daha okul okuyorsun falan gibi düşünenler vardır. Cevaben olsun. Ayrıyeten yaş mevzusunda bence bu videoda en azından <laughs> kapatalım artık arkadaşlar. Yani çünkü 22 diyeceğim artık. 22 yaş bence her şey için normal bir yaş. Umarım anlatabilmişimdir yani. Böyle konuşmaktan kapatamadım da <laughs> galiba, bir garip oldu. Bir de bence gerçekten bu oksitleniyor. Yani çünkü renk değiştirdi. Yenisini bundan almayacağım. Farklı ürünlere bakacağım. Ha bir de Şey diyordum, ne zamandır birliktesiniz sorusuna 7 sene oldu arkadaşlar. Küçük yaşta da ilişkiye başlasanız, hani 15'inde başladın. Hadi 15'inde anlayamadın. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hani bu yaşlar süre zarfında da bir insanı çok net bir şekilde tanıyabilirsiniz. Çünkü beraber büyümüş oluyorsunuz. Bu yüzden yani bana göre 7 senelik bir ilişkinin şu an için böyle bir noktada sonuçlanması, birleşmesi çok normal. Bu konuyu da böyle kapatıyorum artık. Yani inanılmaz güzel bir makyaj <laughs> beklemeyin bu videodan. Bunlarla bağlantılı devamında bir soru var. Erkek arkadaşın kaç yaşında aşkım diye şöyle koyuyorum zaten soruları buraya. Kendisi şu an 25 yaşında. Bu sene içerisinde 26 olacak. Yani aramızda 4 yaş var arkadaşlar. Bakıyorum. YouTube'a neden başlamak istedin diye bir soru var. YouTube'a neden başlamak istedim biliyor musunuz? Ben ürün anlatmayı çok seviyorum. Aldığım bir şeyi anlatmayı da çok seviyorum. Yani hakikaten bakın çok seviyorum. Yani mesela şunu aldım ya. Bunu ben anneme, ablama, işte Hasan'a, babama, arkadaşlarıma, herkese bunu böyle hani 10-15 dakika boyunca anlatıp ürün konuşabilirim. Yani bunu seviyorum. İlk videomu nasıl çektim biliyor musunuz? Gratis alışverişi yapmıştım. Geldim. Böyle ben yere seriyorum aldığım şeyleri. İki parça da olsa hiç önemli değil. Yere seriyordum böyle. İşte o an yanımda atıyorum Hasan vardı. Dedim ki işte bak bunu böyle aldım, şunu şöyle aldım falan. Bir yere kadar ilgileniyorlar işte. Hep burada tıkanıyoruz. Yani herkes aa güzelmiş deyip bir yere kadar ilgileniyor. Onun üzerine çünkü konuşmayı bilmiyor. Yani ne konuşsun, ne anlatsın. Atıyorum şu kaş farı ya da gözaltı kapatıcısı ya da allık hakkında ne konuşabilir. Böyle olunca da durum. Ben de ilk videomu o alışverişten geldim. Oturdum buraya ve ürünleri yığıp ürünleri <laughs> anlattım. Aslında o yüzden başlamak istedim yani. Şu an az az da olsa bence güzel ilerliyoruz. İleride umarım daha büyük, daha geniş bir kitleyle beraber olurum. Umuyorum ki öyle olur. Sakin biri misin, öyle gözüküyorsun da diye bir soru var. Hep de bir soru var diyorum artık. <laughs> Bence bir soru olduğunu anladınız. Bu arada far bazı sürdüm ama yapısı biraz bozulmuş mu artık, ne olmuş <laughs> bilmiyorum. Bence ben sakin miyim? Soralım mı? <laughs> Bir dakika. Şey oldu cevap, sakin değilsin oldu. Bunu annem de çok söyler. Huysuz biriyim arkadaşlar ben bence. Yani yerine göre sakin, yerine göre huysuz, yerine göre de sinirliyim. Ama genel itibarimle bence sakin değilim.
Evet, sakin değilim. Aksine bir de ben panik bir insanım. En olmayacak şeyde bile, atıyorum pamuğun tırnağı kırılsa gene bile ben panikler içinde böyle şey olurum yani. Ay ne yapacağız şimdi, ne oldu şimdi? O yüzden sakin biri değilim. Ama evet, dış tam bakıldığında bence de sakin gözüküyor olabilirim ama değilim. Değilmişim yani. Bu arada bu renkteki, bu paletteki, yani şu pastelin So In Love paletinde benim aldığım numarası renk No 204 numarası. Bakın bu paletler hala daha, ben bunu 43 liraya almıştım. Hala daha o fiyatlarda olabilir. Bence çok güzeller. 6 rengi var. En sık kullandığımı şuradan görebilirsiniz. Günlük hayatta full bunu kullanıyorum. Ama neden böyle tomurcuklar çıktı içerisinde onu bilmiyorum. Sadece çok severek kullanıyorum bu rengi. Yani istediği kadar tomurcuk çıksın, onu kullanıyorum. Bir bunu kullanıyorum, bir de bunu buralara geçiyorum. Şimdi onu yapıp geleyim. Çok da uzun olmasın makyaj makyaj. Bakın. Üzerine bu rengin üzerine şöyle gri oradaki simli şeyle geçtim ve bence renkleri birbirine çok yakışıyor. Yaptığım fix günlük makyajlardan biri de bu göz makyajı. Yani direkt bunu yapıyorum, aynısını. Umarım görüyorsunuzdur ve parlıyordur. Evet. Bu paleti incelediğimiz bir videoda var zaten. Pigmentleri falan bence çok güzel. Fiyatı da uygun. Rimele geçeceğim buradan sonra. Rimel pastelin. Bu rimeli elimde rimel de kalmadı. Önerdiğiniz bir rimel varsa ben yorumlardan alırım tavsiyelerinizi. Çünkü rimel de almak istiyorum. Şimdi başka sorulara bakıyorum. Hayatımda unutamadığım bir anı aşko diye. Ben bunu aslında alırken de düşündüm. Çok basit bir şey belki ama şeyi unutamıyorum. Bakın küçüklüğümden size bir şey anlatacağım. Böyle düşündüğümde ilk aklıma o geldi. Neden bilmiyorum. Annem ve böyle onun iş yerindeki arkadaşlarıyla o kadar çok tatile gidiyorduk ki her yaz en az 2 tatile falan gidiyorduk. Yani benim küçüklüğüm gerçekten güzel geçti. Böyle annemlerle tatile gittim ve annem hep beni götürdü sağ olsun. Geçen bunu anlattım anneme. Aslında oradan aklıma geldi. Onu dedim hiç unutmuyorum dedim. O yüzden aklıma geldi. Şu an ezik büzük duruyorum rimel sürmek için. Bir aynam olsaydı keşke. Şunu açayım. Otellerin biliyorsunuz açık büfe kahvaltısı olur. Ben hiç yemek yemiyordum. Bakın sabahları o kadar zor bir çocuktum ki aslında yemek konusunda. Yani hiçbir şey yemiyordum. İnsanlar yani böyle annemin arkadaşları işte şey yani çok seviyordum onları. Hala daha çok seviyorum. Onlar böyle hani yemem için artık şey yapıyordu. Hani ne olur ye lütfen ye falan filan. Yemezsen işte havuza denize gitmeyeceğiz falan. Neyse bir gün sabah kalktım. Böyle çok güzel sarı böyle büyük bir fok balığı şeyi. Üstüne biniyorsunuz işte şey deniz botu mu denir? Şişme yatak da değil de işte şişme yatak gibi işte üstüne böyle tutmaçları olan şu büyük kocaman bir sarı fok. Hiç unutmuyorum onu. Öyle hediye almışlar. Kahvaltıya getirdiler. Kocaman bir şey. Çok mutlu olmuştum. Bak çok çok sevinmiştim. Sonra dediler ki yemek yersen, yani düzgün yemek yersen, bu sabah düzgün kahvaltı yaparsan bu senin. Yapmazsan yok. Sen, ben, yumurtalar mı, zeytinler mi, peynirler mi artık neyse her şeyden yemiştim. Hakikaten bak unutamadığım bir şey. Sonra o foku da aldım. Hem havuzda hem denizde sefamı sürdüm ve çok uzun yıllar kullandım onu. Sonra patladı galiba o. Öyle bir şey olmuştu. Geçen anneme yemek konusunda bunu anlattığımdan aklımda kalmış. Size de bunu anlatayım dedim. Böyle zor bir çocuktum <laughs> yemek konusunda. Hemen hızlıca bir rimelimi de süreyim. Çünkü konuşurken asla süremeyeceğim belli ki. Bakın bence bu rimel çok güzel. Ben üstüne de böyle yapıştırmalar yapıştırdım. Paketlemesi de bence çok güzel. Tek tek ayırması da bence çok iyi. Görebiliyor musunuz? Yani ben bu rimeli çok severek kullanıyorum zaten. Şimdi allığa geçelim. Gönlüm isterdi ki şu güzelim likit allığımı kullanayım. Ama bu pudranın üstüne toz allık süreceğim şimdi. Hadi bakalım nasıl olacak. Keşke en başta ruj sürseydim. Bir ruj sürelim mi? Yüzüme şey gelsin. Bu klasik benim Flormar'ın Devil Lip Glass serisinden Pink Glory numaralı lip gloss'u. Bayılıyorum. Bir tane kadar da kullanacağım. Bitince bir daha alacağım. Ses durur mu durmaz mı bilmiyorum ama zaten buradan sonrası ürün önerisi olarak en beğendiğin glitter markası nedir bize de öner tatlı kız demiş. Aslında glitter olarak şu an elimde iki ürün var ama sanıyorum ki piyasada da iki ürün var. Yani Gratis'te ve işte Watsons'ta başka ben glitter görmedim. Varsa da bilmiyorumdur. Şöyle iki tane glitter'ım var benim. Biri bu Mauve markasının klasik glitter'ı ama bu uzun süre bekleyince kuruyor. Yani bakın şeye gitti. Sıvısı komple emildi. Ama gene de kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Ben bunu kullandım yani. Gene de tutuculuğu var. Bakıldığı zaman da şu an Gratis'te, işte Rossmann'da en güzel ki glitter bu. Mauve markasının. Benim elimde bir de bu Wet n Wild'ın glitter'ı var ama bu o kadar garip bir şey ki. Yani bu yapış yapış bir şey. Bunu zaten göz kapağınıza kullanamazsınız. Bunu da denediğimiz bir video var. Yapışır. Yani yapış yapış bir ürün. Sadece ben bunu neyde kullanıyorum? Sim pul yapıştırmak için. Yani o kadar yapış yapış ki düşünün. Takacağınız pulları, simleri ben altına bunu uygulayıp bununla yapıştırıyorum. O yüzden bu hiç önerim değil. Yani şu daha güzel. O yüzden bunu diyebilirim. Mauve. Başka da bir markanınkini denememiştim zaten. Öyle söyleyeyim. Hızlıca bir arada allığı çıkaralım. Allık. Bakın ben bunu BİM Aktüel'den almıştım. BİM Aktüel'in şeyinde en sevdiğim şey bu oldu. Makeover markasının bu. Highlighter, simli allık ve mat allığı. Ben simli allığını seviyorum. Bayağı da sürdüm bence ama yapısı falan güzel. Bunu da seviyorum. Bir daha gelir mi bu yüz paletlerinden bir fikrim yok ama Güzeller. Şimdi hızlıca highlighter'a geçeceğim. Geçmeden önce bir soru daha alacağım. Cilt bakımı önerileri lütfen diye. Bir tane daha vardı. Uygun fiyatlı bakım malzemesi önerir misin aşkım diye. Şimdi inanın <laughs> uygun fiyatlı aldığım iki tane nemlendirici vardı. Bakın Beaulis'inkiyle Rossmann'dan aldığım şu şey Isana'nın spreyi. Yani olmadı mesela. Uygun fiyatlı nemlendirici ben bulamadım arkadaşlar. Bulamadım. Bir ara Be Beauty'ninki güzeldi. Bakın o güzel olabiliyor. Yüz kremleri var şöyle. Ama mesela sivilceniz varsa falan, yani tam olarak o dönem sanırım yüzüm daha iyiydi. Ama şu dönemde biraz böyle pütürlerim çok fazla olmaya başladı. Sanıyorum ki işte nemlendirici kaynaklı. Uygun fiyatlı nemlendirici bulamadım. Serum kategorisine gelirsek uygun fiyatlı serum yok. Yani yüz serumu yok bence şu an. Ben yeni siparişimde gene The Purist'ten aldım bu arada kullandığım serumu. 200 lira olmuş. Ben Tony ile beraber onu 200 liraya almıştım bundan işte 2-3 ay önce. O yüzden mesela serum ve nemlendirici kategorisinde sanıyorum ki artık bunu benim de kabullenmem lazım. Uygun fiyatlı yok arkadaşlar. Yani yok. Bulamadım ben. Ama yüz yıkama jeli olarak Isana'nın yüz yıkama jelini önerebilirim. Şuraya koyuyorum. Be Beauty'nin yüz yıkama jelleri de genelde güzel çıkıyor arkadaşlar. Hiç kötü çıkmıyor. Onları da seviyorum. Hatta beğendiğimi bulursam fotoğrafını buraya eklerim gene. Tonik. Tonik olarak ben şey seviyorum. Eğer gül suyu bazı ciltlerde şey yapıyor. Yani sivilcelenme yapıyor. Mesela ablama yaramadı gül suyu. Ama size yarıyorsa yani bir deneyin gül suyunu. Benim favorim bu arada özellikle Otacı'nın gül suyu değil, Gülşah. Gülşah'ın gül suyu bence sivilceleri kurutuyor arkadaşlar. Bulursanız onu alın. File marketlerde vardı. En uygun fiyatlı tonik bence gül suyu. Hala kullanıyorum bu arada Otacı'nın güllü suyunu. Onu söyleyebilirim tonik olarak. Başka da göz altı serumu istiyorsanız ya bakım kremi, gene Be Beauty'den bir tane organik sertifikalı vardı. Onu buraya fotoğrafını eklerim. O çok güzel. Şu an benim kullandığım da Talia markasınınkiydi. Onu da buraya eklerim. O da güzel. 40 lira bazında bir şey. Evet, sorular da bu kadardı. Zaten 14-15 soru cevaplamış olduk. Videoda uzun olacak gene. Umarım derdimi size anlatabilmişimdir ya da yanlış bir şey konuşmamışızdır. Bu tarz videoları seviyorsanız yorumlarda belirtip like atarsanız anlarım. Ara ara böyle yaparız. En son 7 ay önce yapmıştık çünkü bundan. Ara ara yaparız böyle. Öyleyse videoyu <laughs> beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.